Vallahi bir şey itiraf edeyim. Benim tanıdığım Doruk Atakul, eğer finale kalırsanız sen o para ödülünü kazan diye sana bile bile yenilir.
Saçmalama Doruk ya, öyle bir şeye gerek yok.
Ne yapayım? Sen de başka türlü yardımcı olmama izin ver o zaman.
Yani Ömer işe girdi zaten. Ben de eğer bir şeyler bulursam biz hallederiz. Sen merak etme beni.
Allah merak etmemem pek mümkün değil ama. Neyse. Aa bak. Sana ne vereceğim?
Ne o?
Hani sen geçen gün edebiyat dersinde şiir okumayı çok seviyorum demiştin ya.
Evet.
Ben de şiir yazdım sana.
Çok tatlısın, ver.
Bak bakalım beğenecek misin?
Ne kaşı ne gözü. En sevdiğim yeri o güzel kalbi. Bir de gülüşü var ki o an seni çarpar, şarkı söylemek gibi ne bileyim biraz da.
Nasıl? Beğendin mi?
Beğendim, çok güzel olmuş.